Her sene olduğu gibi bu bayram arifesinde de pazarlar alışverişin uğrak yeri. Rengarenk kıyafetler, ayakkabılar, hediyelikler tezgahlarda yerini aldı.
Semt pazarları yine Ortadirek'in adresi oldu. Bayram ihtiyaçlarını karşılamak için yine pazarları tercih ediyorlar.
Peki pazarda kim ne alıyor? Ve en önemlisi evdeki hesap çarşıya uyuyor mu?
Vallahi bakıyor böyle şort, pantolon, gömlek toplayıp alacağız.
Ya torunuma günlük giymek için bir kıyafet bakıyoruz.
Evet abla. Bayram için çocukları bayrama getirdik. İşte alışveriş yapacağız.
Ne alacaksınız?
Ayakkabı, elbise alacağız. Para yeterse tabii.
Ailem ve ben Kurban Bayramı'nı Antalya'da kutlamak için geldik.
Şu anda hiçbir şeyin tadı yok ki. Bayramın havası bile yok yani. Hiçbir şeyin.
Pazarda hareketlilik var ama esnaf yine de beklediğini bulamıyor. Onlara göre işler durgun.
İşler nasıl bayram öncesi?
Şükür hamdolsun ee, ufak hareketlilik var. İyi.
Allah inşallah bugün umudumuz. Son gün. Herkes bugünü bekliyor. İnşallah iyi olacak.
Bayram öncesi <laughs> çalışıyoruz.
Senin var mı kıyafetin bayram öncesi hazırladığın?
Var.
Ne giyeceksin?
Ben mi elbise giyeceğim?
on lira çünkü. beş lira efendim.
Nasıl işler?
İşler şu an durgun geçiyor. Yani umduğumuz gibi bir şey yok. Yani bir bayram havası yok yani şu an.
Bekliyoruz yani öyle bir bayram alışverişi hazırlığı yok zaten. Normal rutin her günkü kurduğumuz pazar yeri yani. Değişen bir şey yok.
Neden sakindir sizce?
Bir hareketlilik var. Vatandaşın yüzü gülüyor.
Dediği gibi değil. Bayram değil. Her şeyi aldık ama satılmıyor. Milletin bütçesi zayıf mı ne bilemedik.
Vallahi bilmiyorum yani hani çarşı içi olduğu için yani pek ümitli değiliz yani.
Pazarcılara göre bayram öncesi durgunluğun bazı sebepleri var.
Valla bayram değil, burada bir kültür yok.
Hem okulların açılmasına hem kurbanın olmasına ikisi bir araya gelince biraz bir işlerde durgunluk var.
Kışa gelseydi iş olurdu kazaklar. Görüyorsun mesela kazaklar dökmüş, daha sırtta yok yani.
Bayram havası yok mu?
Bayram havası yok şu an yani.
Artık iş olmadığından bir de buraya açılan büyük mağazalardan dolayı pazarlar artık bitti. Yani insanlar pazara bile gelesi gelmiyor yani şu an.
Birçok ürün getirmişsiniz.
Yani mecbur yani yapıyoruz işi. Bir umut yani. Bir umut.